Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Bursa Otopazarı'ndayız. Oldu.
En çok rağbet gören efsanedir.
95 Kartal S. Evet, içini göstereyim arkadaşlar. Arabada ne var ustacığım böyle değişen falan?
Abi bir parça değişeni var. Komple boyalı. Şu şeyleri alalım istersen. Koltukları daha güzel, daha detaylı çek abi.
Böyle de gösterelim.
Arabayı 11 sene samanlıkta yatmış. 11 sene sonra biz samanlıktan çıkardık.
Şöyle bir şekil verdik. Jantlar falan güzel olmuş.
Evet, jantlar yok, Formula Vito.
Genium mu bunlar? Neydi bu? Güzel olmuş. Fiyatı ne kadar?
Fiyatı 36 diyoruz abi.
Pazarlık var.
Pazarlık payımız var tabi.
Aynen. Telefon numarası da orada arkadaşlar. Evet, efsane kasa Corolla var. 95 model 1.6. Değişensiz, komple güneş yanığından boyalı. Zaten bu yaşta arabada boya aranmaz arkadaşlar.
Değişen yok arabada. Hasar kaydı yok.
Ve değişen de yok. Ve 1.6. Herkes zaten 1.6'sını daha çok tutuyor. Evet, içi falan. Kondisyonu güzel. Eskişehir.
Abone olduk abi sana.
Telefon numarası var değil mi?
Var abi, telefon numarası var.
Evet, telefon numarasını da buradan çekelim. Buradan da ulaşılabilir arkadaşlar. 92 model Lada. 2008 model Aveo 166.000.
Bir hafta geldim 55 verdiler, ben vermedim.
Seat Ibiza var. 85 model mi abi?
93.
93 model Seat Ibiza.
85 mi yazmış bu? 93.
Ha, numarasının şeyiymiş o. 28.500 telefon numarası da burada. Şahin parasına Seat.
İletişim bilgileri de burada var. 0534 634 36 85 arkadaşlar.
Yok yok abi, aynı abi.
90 model flash var.
Aynı biri. Ben sattım hatta, yarın notere gideceğim.
Bugün ucuz arabaları gösteriyoruz arkadaşlar.
Geliyorum geliyorum.
Fiyatı 25.000 lira arkadaşlar. Telefon numarası yazıyor mu abi? Telefon numarası da burada. Pazarlık vardır herhalde.